Kıymetli arkadaşlarım, elbette ki her biriniz görevinizin üzerinize aldığınız sorumluluğun idraki içerisindesiniz. Ülkemizde yıllardır can kaybında birinci sırada olan hem bir halk sağlığı problemi hem de elbette ki bunun yanı sıra güvenlik problemiyle ilgili bir sorumluluğunuz var. Ama daha da önemlisi bu sorumluluğu Türkiye nüfusunun yüzde kırk üçünü ve ülkedeki kayıtlı taşıtların yüzde kırk yedisini barındıran Marmara bölgesinde ve çevresindeki yirmi ilde üstlenmiş durumdasınız. Üstelik sizin sorumluluk alanınız ağırlıklı olarak Türkiye'nin üretim ve tedarik merkezi olduğu için ülkenin diğer noktalarına trafik üreten bir yerdir. Dolayısıyla sizlerin burada ortaya koyacağı her başarı, her başarısızlık ülkedeki trafik güvenliğini doğrudan etkileyecektir. Sorumluluk elbette ki ağır. Geçmişten getirdiğimiz acı bir karnemiz var. Bu doğrudur. Ancak son yıllarda hakikaten bu konuda birçok bileşenin ortaya koyduğu sonuç, çizdiğimiz grafik hem rakamların hem de yaşamın teyit ettiği bir gerçektir. iki bin on bir iki bin yirmi döneminde Birleşmiş Milletler nezdinde belirlenen kazalardaki can kaybının yüzde elli azaltılması hedefini tutturan iki ülkeden biriyiz. Elbette ki bunda bir taraftan karayollarındaki standartlarımızın gelişmişliği, yirmi iki bin kilometre bölünmüş yolun yapılması, otoyolların standartlarının yükselmesi ve kapasitelerin arttırılması, özellikle sağlık alanında acil sağlık müdahale kapasitemizin ve kabiliyetimizin gelişmesi, bir taraftan helikopter ambulanslar, bir taraftan uçak ambulanslar, bir taraftan bununla birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızla gerçekleştirdiğimiz eğitimler ve yine hep birlikte biliyoruz ki bunun yanı sıra özellikle trafik araçlarındaki standart konusundaki birlikte geliştirdiğimiz tüm kurumlarla ve kurullarla takip ettiğimiz standartlar.
Ve on beş Temmuz'dan sonra meseleye hem stratejik yaklaşımımız hem personel ve teknik alan anlamda ciddi bir kapasite artışı oluşturmamız hem de vatandaş nezdinde ciddi bir farkındalık ortaya koymamız. Pek çok tedbir aldık ve neredeyse Allah'a hamdolsun hepsinden netice almış durumdayız. Tablo açıktır. iki bin on beş yılında yıllık yedi bin beş yüz otuz olan trafik kazaları can kaybı sayısı iki bin yirmi sonu itibariyle dört bin sekiz yüz altmış altı olarak gerçekleşmiştir. Son beş yılda toplam elbette daha farklı bir rakamdır. Ama beş yıldan bugüne kadar yüzde otuz beşlik sadece rakamlar üzerinden bir azalma söz konusu. Bu önemli bir rakamdır. Ki her yıl azalan ölümleri üst üste koyduğunuz zaman bu hakikaten neredeyse on binli rakamlara varan bir sonuç üretmektedir. Yani on bine yakın insanımızın son beş yılda hayatını kaybetmediği, yüz binlerce insanımızın trafik kazasında, beni bağışlayın, sakat kalmadığı, engelli olmadığı bir sonuçla karşı karşıyayız. iki bin yirmi yılında iki bin on dokuz yılına göre ölümlü kazalarda ülke genelinde yüzde on bir nokta dokuz azalış olmuş iken bu yirmi ilimizin tamamındaki azalış yüzde on dokuz nokta yedi olmuştur. Aynı dönemde yaya ölümlerinde azalış Türkiye genelinde yüzde yirmi altı, yirmi nokta altı, söz konusu yirmi ilimizde ise yüzde otuz yedi nokta yedi olarak gerçekleşmiştir. Bir trafik kazası sonrası yakınını kaybetmiş bir vatandaşımızın omzunuza başını dayayıp ağladığı fotoğraf acı bir fotoğraftır. Bu fotoğraflarla karşı karşıya kalmamak için, evlatları annesiz babasız, babaları anneleri evlatsız bırakmamak için yapmamız gereken kuralları uygulamak, harfiyen uygulamaktır. Alkollü sürücülere müsamaha göstermemenizi istiyorum. Onların trafikte yeri yok. Bu kadar açık ve net.